Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama ile karşınızdayız. Ankara Üniversitesi K P S S elli beş puanla hem de mülakatsız toplam iki yüz yetmiş personel alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından, başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular online olacaktır. Şahsen ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmeyecektir. Kariyer kapısından E-Devlet girişi yapılarak online başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Başvurular yirmi dört Mart'ta başladı ve on bir Nisan saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Alım mülakatsız alımdır dediğimiz gibi yazılı veya sözlü sınav olmadan K P S S puan göre alımlar yapılacaktır ve başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. kırk beş destek personeli alınacaktır. Hasta bakıcı hizmetli için arkadaşlar hasta ve yaşlı hizmetleri alanından mezun olanlar başvuru yapabileceklerdir. yirmi üç destek personeli temizlik hizmetli için alınacaktır arkadaşlar. Bu kadroya da tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. üç ön lisans, iki lise mezunu olmak üzere toplam beş koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. Burada da bölüm şartı bulunmamaktadır. iki elektronik teknikeri alınacaktır. Bu kadroya elektronik teknolojisi, elektrik, elektronik teknikerli ön lisans mezunları başvuru yapabilecektir. yüz kırk bir hemşire alınacaktır. Hemşirelik lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. beş fizyoterapist, beş ameliyathane hizmetleri teknikeri, iki elektronörofizyoloji teknikeri, dört anestezi teknikeri, dört paramedik, iki patoloji laboratuvar teknikeri, on iki tıbbi görüntüleme teknikeri, on iki diş protez teknikeri, dört laborant ve veteriner sağlık ön lisans mezunlarının başvuru yapabileceği sağlık teknikeri, iki eczacı ve bir programcı alımı yapılacaktır. Sonra kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. K P S S'den en az elli beş ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. iki bin yirmi dört K P S S puanı geçerlidir. Alım mülakat alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmayacaktır. otuz beş yaş sınırı bulunmaktadır. Yani bir Ocak bin dokuz yüz seksen dokuz ve sonrası doğumlar başvuru yapabileceklerdir. Eczacı kadrosunda yazılı sınav, programcı kadrosunda ise sözlü sınav vardır. Diğer kadrolar dediğimiz gibi mülakat alımdır. Yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Üniversiteler çakılı kadrodur. Sadece arkadaşlar karşılıklı yer değişikliği dediğimiz beca işe izin verilmektedir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca alımlardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Videolarımızı paylaşarak arkadaşlarınızın da haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere.